Efendim Nurgün Tezcan ve Nihan Dayıgil. Nihan'cığım hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim, sağ olun.
İyi misin?
Siz nasılsınız?
Çok güzel bir şey yapıyorsun. Ay bayıldım bayıldım.
Teşekkürler.
Ne gülüyorsun? Ya hakikaten oluyor mu böyle?
Oluyor, oluyor.
Senin üstündeki de mi öyle?
<laughs> Çalıştım oluyor. Yok değil.
He?
<laughs> Yok değil.
Yok dedim böyle ördün de bir yumak mı gidiyor gerçekten?
Yok. Bir yumak. Şu gördüğünüz bir yumaktan şu kaldı. Bu 40.
Ha bir de böyle kalıyor.
Evet, şu 45 ilmek için, bu 65 ilmek için ama onda da bir ilmek.
Kaç beden yani bu şimdi?
Yani bu genç bir kızımız olabilir. 65 ilmek için olan herkes olur.
Bu kaç ilmekti?
Yani bu 45.
45.
65 ama 55 ideal. Herkes olabilir. Unisex.
Ben ihtimal vermiyorum ama yani vardır bir bildiğim bu kadar kıs kıs güldüğüne göre biraz geri yapayım ben.
Evet. Evet.
Biraz geri hareket yapayım. Ha oluyor demek ki.
Ben de şaşırdım önceden. Yani benim bir öğrencim yaptı bunu, Berna. Sökmeli bir kaşkollar yaptık biz, böyle atkılar, bereler falan. Niye olmasın demiş. O da böyle kurmuş, hazırlamış. Hocam dedi, size dedi bir sürprizim var dedi.
Ha bunda büyüyecek.
Evet.
Ay şimdi.
<laughs>
Aa olur olur tabii olur. Ha.
Olur. <laughs>
Şimdi nasıl örüyoruz? Hemen bunu anlatalım. Galiba olacak. Galiba olacak.
Şimdi ilk önce 45'i anlatayım ben size, 45 ilmek için olanı. 45 ilmek atıyoruz, lastik örüyoruz. Bir düz bir ters, bir düz bir ters ama başta düz olması lazım. Düz de bitmesi lazım. Aradaki tersler kaçırılıyor çünkü. 45 ilmeğimizi attık. 40, evet, evet.
Başlar düz oluyor.
45 ilmek için 16 santim örüyoruz önce. 16 santim ördük. Daha sonra kollar için 14 ilmek sağdan, 14 ilmek soldan arttırdık. Bunun da başında gene düz olacak.
Tamam. Denk geliyor.
Sayıları zaten denk geliyor. Sonra bir 8 santim ördükten sonra burada yaka kesiyoruz. Yakamız için de bunda 21 ilmek kesiyoruz. Kesiyoruz ama 21 ilmek keserken bakın tersleri kaçıracak olan ilmeklerimizi ipliğe geçirdik. Bekletiyoruz.
Ha, düzleri kestim.
Düzleri kestim. Gittim, geldim. Hemen kestiğimiz 21 ilmeği tekrar arttırdık burada. Arttırdık. Yine 8 santim ördük. 14 ilmek buradan, 14 ilmek de buradan kestik.
Ama keserken yine tersleri
Yine keserken evet burada bakın
Ya bunu yıllar önce
ipi alıyorsun.
kaçıracakları.
bizim program, beni hafızam beni yanıltıyor mu? Yaptık mı? Kazak değil de atkı mı yaptık?
Kazak olarak hatırlamıyorum.
Atkı falan bere çok yapıldı da yani.
Bir şey yaptık.
Burası haraşo da.
Bayağı bir uzadı. Sizden görüp biz de yapmıştık.
Bir şey hatırlıyorum böyle hayal meyal.
Hı hı.
Evet, artırdın gene şuralarda bakın şu detaylar önemli arkadaşlar.
Burada gene evet bakın. Evet kollarda, yakada
Bir dakika. Şu. Hangi ilmekleri alıyorum dedim orada, tersleri
Ters.
tersleri bırakıyoruz, tutuyoruz ipimizle.
tutuyoruz. Evet.
Düzleri kapatıyoruz.
Çok.
Kapadık. Tekrar 14 santim tam tersini örüyoruz ve burada bekliyoruz şimdi.
Evet. Bu klasik yani şeyde de yaparsak biz bunu.
Evet.
Normal bir bu şekilde kazak da örebiliriz bu modelle. Hani ne yarasa kol
Evet, yapılabilir.
Hı hı.
dediğimiz gibi.
Aha, yarasa kol gibi oluyor zaten. Şimdi örgünün tersinde kapatıyoruz. Bakın ilk ilmeğimiz ters. Tersi bir kere örüyoruz.
Kenarı tutuyoruz.
Aradaki düzü çektik. Diğer tersle kapatıyoruz. Kapatırken bir kere daha örüyoruz. Şu ara germesin diye. Tekrar düzü kaçırdık. Buradaki iki tersi kapattık. Kendi arasında bir kere ördük. Düzü gene kaçırdık. Tersler kapanıyor.
Bir kere örülüyor.
Bir kere daha örüyoruz. Bunu yapmamızın amacı şurası gelmesin diye. Tekrar kaçırdık düzü.
Ay inanmıyorum.
Bu sıra sonuna kadar böyle.
Muazzam bir yumaktan çıkıyor olması.
Bir yumaktan çıkıyor. Evet.
Bunun baharda çok iyi giyilebilecek bir şey oluyor o zaman.
Evet. Atletlerin üzerine çok güzel. İçi biraz tabii sökülme olunca büyüyor.
Daha iyi.
Hı hı. Düzleri kaçırıyoruz.
Peki pamukluyla yapılır mı bu?
Yapılır. Her türlü iple bu.
Kalınca bir pamukluyla yapıp hani böyle
Evet, evet, evet. Hı hı.
Tam baharlık olur o zaman.
mayo üstüne, atlet üstüne, tişört üstüne.
Hı hı. Aa, süper olur. Çok güzel olur. Süper olur.
Sayılar çok önemli. Ece bu sayıları yayınlayalım. Nurgün'ün sayfasında da o zaten çok titiz çalışıyor.
Ben yazdım orada.
Şiş 9 numara değil mi?
Program biter bitmez yayınlıyor.
Evet.
Şiş 9 numara.
Şişimiz 9 numara. Onunla da olabilir ama 9 ideal geldi bu ipe. Yani her türlü bu orta kalınlıktaki iple olabilir.
Bir yumak gidiyor olması bir kazak için, yani bundan da bahar için mesela ör ör sat.
Evet. Evet. Ve çok kolay da yani bir günde bitiyor.
Bir günde bitiyor.
Yani oturursanız bir günde bitiyor.
Oo.
Bir günden yani iki tane bile biter.
Ay çok güzelmiş. Gerçekten çok güzel. Bayıldım. Geliyor muyuz şimdi sonuna?
Evet, geliyoruz.
İstersen sen o sırayı örene kadar biz Nurgün'le, Nihan'la gidelim diyeceğim ama
Evet.
Bitti.
bitti mi?
Az kaldı.
Az kaldı.
Güzel.
Şöyle gösteriyorum.
Peki 55 yani ilmek başladığımızda o zaman
45 ilmek için.
Sayfanın başı şurası.
daha şey yapacağız. Daha uzun öreceğiz değil mi?
Sihirli kazak.
Evet. Evet.
Ha.
Süper.
65 ilmekte biraz daha santimler uzun tutuyoruz. O da 65 ilmek için olan. İkisini de çektik.
Ha. Biri 65 ilmek. Hani bu kaç beden için bu kaç beden?
Evet.
Beden de yazalım yanına Nurgün, olur mu?
Şimdi onu göstereceğiz zaten. Ben ikisini de hazırladım, getirdim. Yani sökülmüşü var burada şu anda.
Heh.
Hadi bakalım.
Mankenimize giydirdik.
Aa. Ay Nurgün tamamen geri adımı attık biz Sibel'le. Hatta biz çıkalım, Nurgün yapsın programın devamını. Rezil olduk Sibel.
Yok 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 yok.
Sibel'le rezil olduk. Rezil olduk. Olur mu olmaz mı diye.
Şimdi başlayabilirsiniz.
Evet.
Tutun siz öyle.
Hı.
Ama
Kazağımız şekle şemale giriyor işte.
Aa,
ay en zevk tarafı burası.
Evet. Biraz.
Aa, evet Faruk.
<laughs>
Hakikaten sihir.
Ay fıldır fış bir şey.
Evet.
Aa.
İplikleri de sökeceğiz. Sibel'cim sen istersen diğerini getiriver.
Tam bizlik.
Aa, dur, dur bir dakika.